Ben Melih Karabıyıkoğlu. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri iş hayatının içerisindeyim. iki bin on iki yılından itibaren de danışmanlık ve eğitmenlik serüvenim devam ediyor. Bu süreç içerisinde üç farklı kitap yazdım. Uzmanlık alanlarım ise satış, pazarlama, perakende, yönetim ve girişimcilik. Yöneticilikten liderliğe aslında bu işin çıkış noktasında her yöneticinin kendi içerisinde ben lider olamam çünkü liderlik doğuştan gelen bir olgudur yaklaşımını kırmak için ortaya çıkartılmış bir hikaye, bir eğitim. Yönetici olduktan sonra iyi bir lider olabilmek için kendinizi geliştirmeye devam etmeniz gerekiyor. Ve hem kendinizi hem üç yüz altmış derecede çevrenizi hem de işinizi doğru şekilde yönetebildiğiniz sürece aslında iyi bir lider olabilirsiniz. İşte bu eğitim özünde bunu sağlıyor. Bu eğitime öncelikle şirketlerde veya kendi işinde yöneticilik yapmak isteyen, işini yönetmek, çevresini yönetmek ve kendisini yöneterek işine, şirketine değer katmak isteyen insanlarla birlikte yönetici olmuş ve yöneticilik merdivenlerini hızla çıkarak şirketinde liderlik yapabilecek, ekiplere liderlik yapabilecek kişilerin alması gerekir. Bu eğitim sonrasında öncelikle yönetimin dört önemli konusunun nasıl uygulayabileceğiniz, iş hayatınıza nasıl adapte edebileceğinizi öğreneceksiniz. Bu dört alanda kendinizi nasıl yönetmeniz gerekiyor, üç yüz altmış derecede çevrenizi nasıl yönetmeniz gerekiyor ve, e, işinizi nasıl yönetmeniz gerektiğini öğrenecek. Hem şirketinizin hedeflerine, hem ekibinizin hedeflerine, hem kendi hedeflerinize ulaşmanın yollarını anlayacaksınız. Herkes her yerden eğitim alıyor. Ama gelin bir farklılık yapalım. Hepimiz İ B E'de olalım. İ B E'de sizi eğitime bekliyorum.